Evet arkadaşlar, bugün Litvanya'daki son günümdü. Eşyaları topladım, odayı düzenledim. Ee, şimdi Bolt çağırdım, bekliyorum. Yaklaşık on dakikası var. Ben de bu arada video çekeyim dedim. Ee, Türkiye'ye dönüyorum. Vizem bitmek üzere çünkü. Yani biraz da pişman oldum açıkçası. Çünkü direkt uçuş yok ve çok çok aktarmalı bir şekilde Türkiye'ye döneceğim. Şöyle anlatayım size kısaca. Şu an ben Kaunas'tayım. Litvanya'nın başkenti Vilnius'a gideceğim önce trenle. Vilnius'tan otobüsle Riga'ya gideceğim. Yaklaşık dört buçuk saat. Riga Havalimanı'ndan e, Berlin Schönefeld Havalimanı'na gideceğim. Berlin Schönefeld Havalimanı'ndan Berlin Tegel Havalimanı'na gideceğim otobüste. Ve dört saat bekledikten sonra Berlin Tegel Havalimanı'ndan İstanbul Havalimanı'na e, Türk Hava Yolları ile uçacağım. Tabi buraya kadar sağ salim gelirsem gerisi kolay. <laughs> Yani zorlu bir yolculuk bekliyor beni. E, bugün hiç uyumadım. Vaktim yoktu çünkü yetiştiremedim. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Zaten eğer videoyu izleyemezseniz demek ki Türkiye'ye varmadım. Saatimiz üçü kırk geçiyor, dördü yirmi geçe benim trenim. Hazırsak çıkalım isterseniz. Etrafı topladık, eşyalarımı aldım. Gidebiliriz. Oh, hava serinmiş. Flash'ı da açtım da çok bir işe yaramıyor. Neyse. Cama bastım, kırdım. Ayağımın altında ne iş var camın. Bolt varmak üzere arkadaşlar. Size ondan da bahsedeyim biraz da. Bir dakikası var. Bolt burada e, Uber'e benziyor. Litvanya'nın Uber'i. Gerçekten uygun fiyatlara gidebiliyorsunuz. İlk gidişte mesela promosyon var. yüzde elli indirimli. Normalde otobüs durağına sekiz euro buradan. Sabahın şu an dördü, dört buçuğa geliyor hatta. E, dört euroya gideceğim mesela. sekiz euroyken dört euroya gideceğim. Böyle uygun bulabiliyorsunuz. Ee, bu saatte otobüs olmadığı için Bolt'ta gideceğim. Şimdi geldiğinde de gösteririm size. Geldi şöyle. Good morning.
Görüyorsunuz arkadaşlar, vardık. Şimdi e, tren yolundayım. Bolt beni getirdi on beş dakikada. Gerçekten hızlı ve ucuz. on beş geçiyor, beş dakika var. Hemen trene yetişelim. Trenimiz bu arkadaşlar. dört yirmide kalkacak. Şu an saat dört on altı. dört dakika var. Hemen binelim trenimize. Hoppa. Şimdi ben size trenden de bahsedeyim arkadaşlar. Litvanya'da trenler daha uygun. Bunu söyleyebilirim. Ve konforlu. Bakın e, prizleri de var. E, ücretsiz Wi-Fi de var trenlerde. Gerçekten güzel. Şöyle yerleşelim. Yoruldum ya. Daha bu yeni başlıyoruz gerçi. Kendim kaşındım. Değil mi? Bu kadar. Bakalım nasıl olacak. Hayırlısı. Şimdi tren ne kadar? Bundan bahsedeyim biraz. Ee, öğrenciye yüzde elli indirim var arkadaşlar. AIESEC kartı bu, burada gerçekten çok işe yarıyor. İlk dört seksen Euro'dan mesela iki kırk Euro'ya düştü. Aynı şekilde otobüse baktım. Otobüs yedi Euro'ydu. Normalde yüzde elli indirim olsa üç buçuk Euro olacak ama e, Avrupa Birliği vatandaşı olmayan AIESEC kartlılar indirimden yararlanamıyorlarmış. E, öyle söylediler. Yani yedi Euro vermek zorundaydım. Onun yerine ben e, treni tercih ettim. Hemen hemen aynı saatte gidiyor ve bura daha konforlu diyebilirim tren. Kimse de yok gördüğünüz gibi, tek başıma. E, Vilnius'a gideceğim. Vilnius'ta tren garıyla otobüs garı aynı yerdeler. Aralarında iki yüz metre var. Oraya vardığımda da Riga otobüsüne binip Riga Havalimanı'na gideceğim. Yolculuğumuz başlasın. Trenden indim arkadaşlar. Şimdi burası Vilnius tren garı. Otogara doğru gidelim. Tren garından çıktım. Otobüs durağı şurası sanırım. Buraya doğru gidelim. Otobüs durağı burası arkadaşlar. Bineceğim otobüs bu. Ee, bileti buradan alacağım. Vilnius Riga.
Bekleyelim bakalım. Göstereyim arkadaşlar, otobüse bindim. Ee, bilet alımı biraz uzun sürdü. Ee, İngilizce bilmiyorlar çok fazla. Genellikle e, Rusça konuşuyorlar. Ee, normalde bilet on yedi euroydu. Öğrenci kartımı gösterdim. Ee, on beş euro ödedim. Ne olur ne olmaz ben yine maske takayım da bir sıkıntı çıkmasın. Yaklaşık dört saatlik bir yolculuk olacak. Saat altı buçuk, on buçuk gibi varacağız sanırım. Otobüs hareket etti arkadaşlar. Ee, şöyle içini göstereyim. Euroline'ın otobüsleri güzel, koltukları rahat diyebilirim. İlk defa biniyorum. Şimdi e, Riga'ya dört saat yolculuk olacak. Biraz uyuyabilirim. Şu anda Letonya sınırına girdik. Vardık arkadaşlar. Riga Havalimanı'ndayız. Ee, valizimi verdim. Check-in yaptırdım. Valiz fazla geldi. Tekrardan çıkartmak zorunda kaldım bazı eşyaları. Onun yanında birkaç sıkıntı çıkmadı da şöyle bir şey oldu, onu da anlatayım. Ee, Almanya'ya neden gittiğimi sordular. Ben de e, Türkiye'ye döneceğimi söyledim. E, biletimi görmek istediler. Sonra Almanya'yı aradılar. Türk vatandaşı biri gelecek diye bir herhalde. Yani böyle bir şey oldu. Bir on dakika on beş dakika beklemek zorunda kaldım. Ama sıkıntı yok sanırım. Bakalım Almanya'da bizi ne bekleyecek. Benim bineceğim Berlin uçağı on üç yirmide C dörtte. Evet, C dörde gideceğiz. Gidelim. Şu an on iki on geçiyor. Dediğim gibi yarım saat var kapıların açılması için. Maskeyi de değiştirdim arkadaşlar. N doksan beş maske taktım. Şu anda kapıya doğru gidiyorum. Uçağa doğru geçelim. Vaktimize yaklaşıyor. C dört bizim kapı burası. Birazdan uçağı alacaklar sanırım. Alma başladı. Girdik arkadaşlar. Şimdi uçağa doğru gidiyorum. Ryanair'le ilk defa uçacağım. Bakalım. Olmadı. Bayağı sıra var.
Arkadaşlar zar zor geçebildim. O yüzden videoyu kapatmak zorunda kaldım. Çünkü çok sıra vardı. Umarım bir sıkıntı çıkmadan Almanya'ya varabiliriz. Bakalım. Biraz daha sert inse tekerleri kıracak herhalde. Şu anda arkamda gördüğünüz gibi Berlin Schönefeld Havalimanı'ndan çıktım. Tegel Havalimanı'na gideceğim. Otobüs veya trenle gidiliyormuş. Şimdi haritadan baktım, oraya doğru gideceğim. Hadi devam edelim yolculuğumuza. Buradan gideceğiz. Bu metrobüs sanırım. Bakalım bir öğreneceğim şimdi. Aşağı mı iniyor? Böyle aşağı indim arkadaşlar. Metrobüs sanırım bu S kırk beşe binmemiz lazım. Şimdi bakalım bileti nereden alacağız? Gidelim bakalım. Bir dakikası var, kapanmadan binelim. Berlin'de biletler de pahalı açıkçası. üç nokta altmış euro. Öğrenci sayılmadı. iki saat geçerliymiş sanırım bunlar. Başka bir otobüse daha bineceğim ben. Onda da geçerli olduğunu söyledi. O yandan iyi yani. İki otobüs için bir fiyat vermiş olduk gerçi ama bildiğin beş otobüs parası verdik. <laughs> Bilete bu kadar para verince dört kişilik yere oturdum. Geldik arkadaşlar. İniyorum burada. Buradan otobüse bineceğiz de nasıl gideceğim bilmiyorum. Birine sormam lazım. Şoföre sordum. yüz metre ileriden sola dön dedi. Gidelim bakalım.
Of, gerçekten yoruldum ve uykusuzum. Neyse bakalım. yüz metre soldan dön dedi. Oradan Tegel'e gideceğim. Tegel'de de bekleyeceğim biraz. Artık orada bir şeyler yerim herhalde. Ondan sonra da ver elini İstanbul. Geldim. Saatleri burada yazıyor. dört beş dakika var. Bekleyelim bakalım. Evet, dokuz numaralı otobüse bindim. Aha, gidelim bakalım. Dışarıyı da göstereyim sizlere. Vardık arkadaşlar. Berlin Tegel Havalimanı'ndayız. Şimdi ineceğim. Valiz de koptu kopacak. Nereden gireceğiz? Şuradan girelim bakalım. Bizim uçuşumuz T K on yedi yirmi dört İstanbul Havalimanı. C seksen sekizinci kapıya gideceğiz. Gidelim. Yalnız C bu taraftaymış. Yanlış yöne gidiyorum. <laughs> Ben B terminaline girmişim. C'ye gideceğim. Terminal C. Şimdi kocaman bir asansöre bindik. Terminal C'ye gidiyoruz. İnelim. Bu tarafmış. Arkadaş burada ne kadar karışıkmış ya. Oradan çıkıyorum, buradan giriyorum. Aşırı sıra var. Neyse bekleyelim bakalım. Kuyruk daha da gidiyor böyle. Yolun sonuna doğru herhalde. Bütün uçuşlar buradan sanırım. O yüzden bu kadar uzun. Bekleyelim bakalım daha ne kadar bekleyeceğiz. Arkadaşlar yaklaşık kırk beş dakikadır dışarıda bekliyorum. Çok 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 uzun bir sıra vardı. Vakit çok az kaldığı için hızlandırdılar işi sanırım. İstanbul yolcularını hemen aldılar. Çünkü e, bagajları teslim etmemiz lazım ve çok az bir vakit kaldı. Şimdi oraya doğru gidiyorum. E, ellerim dolu. Video çekmek gerçekten zor oluyor böyle ama yani bunları da göstermek istiyorum sizlere. Belki daha sonra Berlin üzerinden Türkiye'ye dönmek isteyen olacaktır. Bunları görün, bilin. Ben tecrübe ettim. Siz de görün. Çok kalabalık. Aşırı derecede bir kalabalık var.
Valizi şimdi teslim ettim arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk saattir bekliyorum diyebilirim. Çok kalabalık. Sanırım Schönefeld'in neden boş olduğunu anladım. Çünkü bütün e, uçuşlar e, Tegel Havalimanı'ndan gerçekleşiyor anladığım kadarıyla. E, çok Türk de vardı. Gurbetçi olabilirler. Alman gurbetçi Türkiye'ye dönüyorlar. Ben şimdi e, kontrole gireceğim arkadaşlar. Ondan sonra videoya devam ederiz. Kontrolden çıktım. Şu anda uçağa doğru gidiyorum. Şu maskeyi de değiştireceğim. Çok kalabalıktı. Yaklaşık yirmi dakikası var sanırım uçağa binmenin. Orada bekleyeceğim. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi pasaport kontrolüne gireceğiz. Son kapılara geçmeden önce. Ondan sonra devam edeceğiz. Kamerayı kapatacağım şimdi çünkü çekim yapmak yasak burada. Kontrolden çıktık arkadaşlar. Pasaportumuzu kontrol ettiler, damgaladılar. Şimdi bekleyeceğiz. C seksen sekiz bizim kapımız burası. Burada kalabalık. Ben biraz daha geride oturacağım. Şurada. Şurası iyi sanırım. Binişte de çok sıra var arkadaşlar. Bugün uçağımız orada arkadaşlar. Kontrolden çıktık. Ateşimizi ölçtüler. Şimdi uçağa doğru gidiyoruz. Uçağa biniyorum arkadaşlar. İstanbul'a gidiyorum Allah'ın izniyle. Bir sıkıntı çıkmazsa. Hayırlısı bakalım. Şurada kolay gelsin. on iki F. Şurası benim. Şöyle geçeyim. Videoyu durduracağım. Çantaları yerleştirmem lazım. Orada geçtik. Ee, Türk Hava Yolları her zamanki gibi bir de kulaklık koymuş. Bu bizim olacak. Yani çok kaliteli bir kulaklık değil ama işimizi görüyor. Güzel. Ee, Türk Hava Yolları'nı bile özlemişim. Şöyle geçelim, oturalım. Bir de böyle bir hijyen seti verdiler. İçinde maske ve antiseptik mendil var. Güzel.
Yaklaşık üç saatlik bir yolculuk olacak. Türkiye saatiyle on bir buçukta orada olacağız. İkram da başladı. Bakalım ne yemek varmış. Evet. Yemek bu geldi. Bakalım ne çıkacak içinden. Elim yapıştı. Lan eldiven yapıştı arkadaşlar. Durdurmak zorunda kaldım videoyu. Şimdi şöyle göstereyim. Bir sandviç var. Ne var bunun içinde? Peynir, marul, domates, peçetemiz var. Suyumuz var. Kek var. Şöyle bir kek. Bir de meyve suyu var. Bunlar doyurmayacak beni ama en azından açlığımı azaltır. Çünkü yaklaşık on on iki saattir açım. Bir şey yemedim. Çünkü sürekli koştur koştur vakit bulamadım. Şöyle bir düzenleme getirilmiş. Onu da söyleyeyim. Üç kişi aynı anda maskeyi açamıyor. Aslında yandakiler yabancı. İki kişi yanımda oturuyor. Onlar iki kişi açtılar.
Yolcularımız solunum yolu enfeksiyonuna neden olan koronavirüs hakkında kısa bilgilendirmek istiyoruz.
Aslında yasak bu. Yani bir kişi erken iki kişi bekleyecek. Ee, biri bitirdikten sonra diğeri yiyecek.
Ateş, öksürük, nefes darlığı ve solunum güçlüğü şikayeti olan yolcularımızın lütfen kendilerini birebirine tanıtsın.
Ondan sonra e, diğer kişi yiyecek. Diğerleri maskelerini takacak. Böyle bir düzenleme getirmişler. Ama çok uyulacağını da zannetmiyorum açıkçası.
Uçuş sonrası on dört gün içinde ateş, öksürük, nefes darlığı ve solunum güçlüğü belirtilerin yaşanması halinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının yüz on iki acil servisini arayarak kuvvetleri hakkında bilgi vermeleri.
Ben bekleyeceğim yine de. Risk almak istemiyorum. Yemeklerini yedikten sonra, maskelerini taktıktan sonra yemeğimi yerim. Aç olsam da bekleyeceğim. Böyle formlar verdiler bizlere. Bunları doldurmamız gerekiyormuş. Hem İngilizcesi hem Türkçesi var. Aynı zamanda böyle bir form da var. Aile yakınlarınız, kaldığınız şehir, adresiniz vesaire. Alınan önlemler bu şekilde. İstanbul'a varmış bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi feleğim şaştı uykusuzluktan. Bir önce e, uçaktan inelim de videoya devam ederiz. Şu anda İstanbul'dayız arkadaşlar. Şimdi bizi ne karşılıyor bilmiyorum. Birlikte göreceğiz.
Pasaport kontrolüne gidiyoruz şimdi. Çok kalabalık. Buradan bir an önce bir çıkabilseydim iyi olacaktı. Yani şuraya bakın gerçekten. Ne mesafeye dikkat ediyorlar, ne bir şey. Sonra vaka niye fazla? Olur tabii böyle. Pasaport kontrolünden geçtim arkadaşlar. Sadece o uçakta doldurduğumuz formu aldılar. Küçük olanı aldılar. Şimdi bagaj alımına gidiyorum. Evet arkadaşlar, videoyu da bitirelim burada. Sonunda vardım İstanbul'a. Kaç tane ülke değiştirdim ya Türkiye'ye dönebilmek için. Gerçekten sıkıntılıydı. Ama çok şükür sağ salim dönebildik. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atabilirsiniz ve de kanalıma abone olarak bildirimleri açarak diğer videolarımdan da e, haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.